Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Fox TV ekranlarında yer alan Sen Çal Kapımı dizisinde yer alarak adını tüm Türkiye'ye duyuran Hande Erçel dizide tanışmış olduğu Kerem Bürsin'le aşk yaşadığını duyurmuştu. Birlikte tatile giden ikili tam bir hafta boyunca baş başa kalmıştı. Şimdilerde yarı gayrı kalan ikiliden Hande Erçel öyle bir paylaşım yaptı ki ortalık karıştı. Peki neler oluyor arkadaşlar? Anında tüm bilgileri bilmek istiyorsanız o zaman Hanker TV kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.